Bazıları güneş gibi çocukları toplayalım öldürelim diyorlar. Ve bu vicdansızlık karşısında bir de bize saldırdılar, bilmem ne yaptılar diyorlar. Ya arkadaş, güneş gibi çocukların sokaklarda o halde olmasının nedeni insanlar. İnsanlar hayvanları öldürerek, ormanları yakarak, doğayı katlederek siz suçlusunuz. Siz suçlusunuz. Barınak dediğiniz yer cehennem. Bu hayvanları barınaklara soktuğunuzda ölüme terk ediyorsunuz. Sokakta bu hayvanlar saldırır mı? Evet. Aç bırakıyorsun, evsiz barksız bırakıyorsun. Bu hayvanların üremesini engellemiyorsun. Ve bu garibanlara, bu zavallı çocuklara ondan sonra katliam çağrısı yapıyorsun. Şu yavrucak burada dursun. Ya bunun kime ne zararı var? Bu sevgi gösterdiğin zaman, iki lokma ekmek verdiğin zaman hayatının sonuna kadar seni destekler. Bu yavrucakların ne günahı var ya? İnsan suçlu. Hayvanların 10 tane 15 tanesini sürü olarak orada gördüğünüz zaman korkarsınız tabii. Çoluğunuza çocuğunuza saldırır tabii. Haklısınız. Ama bunun müsebbibi o hayvanlar mı? Hayvan güdüsüyle davranıyor. Güdüsüyle ürüyor. Güdüsüyle çeteleşiyor ve güdüsüyle korku salıyor size. Neden? Ya kardeşim, bunun yolu belli. Kısırlaştıracaksınız. Ardından mümkün olabildiğince sahiplendirmeye çalışacaksınız. Üremelerini engelleyeceksiniz. Barınakları uygar bir hale getireceksiniz. Hayvan mezarlığına döndürmeyeceksiniz. Katliam yapmayacaksınız. Bu hayvanların yaşam alanlarını kuracaksınız. Eğer Tanrı'ya inanıyorsanız Tanrı bu dengeyi kurmuş. Eğer doğanın matematiğine inanıyorsanız doğa bu dengeyi kurmuş. Hayatın bir dengesi var. Vallahi de billahi de ben hamam böceği öldürürken bile artık üzülüyorum. Eskiden bu bilinçte değildim. Sevmediğimiz varlıkların bile korktuğumuz bir anlamı var dünyada. Bu cinayet nedir ya? Hayvan öldürmek katilliktir arkadaş.